Evet, şu anda bitter çikolatalı ve parça tanecikli bir kurabiye yapacağız. Ve bunun için gerekli olan malzemeleri sayıyorum. 100 gram un, yaklaşık bir su bardağının 1/3 kadar. Ondan sonra yarım su bardağı şeker, 1/2'si kadar. 2 adet yumurta. Ondan sonra 200 gram madlen çikolata, yaklaşık olarak 70 gram yağ, margarin, ondan sonra parça çikolata ve bunları karışımından bir kurabiye elde edeceğiz. Bunu yapmadan önce, kurabiyemizi başlamadan önce çikolatamızı madlen usulü olarak eriteceğiz. Yani dibinde kabımızın su olacak. Ama bu su kesinlikle diğer kaba değmeyecek. Diğer kaba buharıyla ısıtarak çikolatamızı eritecek. Buradaki püf noktası bu. Neden? Çünkü bu değmediği müddetçe daha parlak, daha güzel pastalar elde edeceğimiz için. Bu ısına dursun. Biz de bu arada diğer kuru malzemelerimizi birleştirelim. Şeker yarım bardak, yarım su bardağı şekerimiz. Ondan sonra 1/3 unumuz yaklaşık 100 grama tekabül ediyor. Ve bundan sonra 2 yemek kaşığı kakaodan biraz fazla bunu karıştırıyoruz ve bunları güzel yine karıştırıyoruz. Bu arada kuru malzemelerimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çay kaşığının ucuyla tuz, bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir çay kaşığı vanilya koyuyoruz. Ve bunları güzel yine karıştırıyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi çikolatamız da yavaş yavaş erimeye başladı.
Ne kadar çok karıştırırsak o kadar iyidir. Buradaki en önemli unsur üstteki kap kesinlikle suya temas etmeyecek. Suyun buharıyla yavaş yavaş ısınarak içindeki nevaleyi eritecek. Bu çikolata olur, yağ olur, süt olur, yumurtanın sarısı olur. Yani pastacılıkta en fazla kullanılan tekniklerden biridir. Özellikle yanma ve kesilme ihtimali olan malzemelerde bu yöntem kullanılır. Evet, şimdi altını kapatıyoruz ve kendi kendine yavaş yavaş soğumasını bekliyoruz ve biz bu arada diğer aşamaya geçiyoruz. Diğer aşamada da margarinimizi katıyoruz ve mikserimizi yavaş hızda yavaş yavaş içine şey derken yumurtamızı kırıyoruz. Tek tek şey diyoruz. Önce birinci yumurtamızı yedirtiyoruz. Daha sonra ikinci yumurtamızı ekliyoruz. Güzelce karışmasını sağlıyoruz.
Gördüğünüz gibi bu kıvama geliyor ve bu arada çikolatamızı yavaş yavaş ilave edeceğiz ve daha sonra da parçacıklarımızı ilave edeceğiz. Erimiş olan çikolatamızı karışımımızın içine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Elden geldiğince tüm çikolatayı karışımımızın içine dökmeye gayret gösteriyoruz. Daha sonra yine mikserimizle güzel yine karıştırıyoruz. Sonra da bütün çikolatalarımızı ilave ediyoruz. Parçacıklarımızı ve gördüğünüz gibi işlemimiz, birinci aşamamız bitti. Sıra ikinci aşama, yani tepsiye dizme aşaması. Tepsimize yağlanmış kağıtla kaplıyoruz. Daha sonra Bu şekilde parçacıklarımızı alıp tepsimize yerleştiriyoruz. Tepsiye dikkat ediyorsanız çok fazla sık dizmedim. Çünkü fırına girdiği anda yayılacak. Yayılınca da birbirine yapışmasın diye aralarında mesafe bıraktım.
Evet, ilk tepsimiz fırından çıktı. İkincisi yolda. 180 derecelik bir fırında, ısıtılmış fırında 20 dakika kadar pişti. Bu arada önemli bilgi, keklerde özellikle ilk yarım saat fırının kapağını açmıyoruz. Eğer açarsak yapmış olduğumuz canım kek bir anda fos diye söner. Bunu engellemek için ne yapıyoruz? Kapağını açmıyoruz. Şu anda kurabiyeleri soğumak için bir kaba aldık. Daha sonra da servis kabına alacağız. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz mis gibi hazır.